sekiz numarada once bağlacımız var arkadaşlar. Once'ın kısaltması da yine kolay arkadaşlar. Çünkü once da cümleden atılmıyor. Once da dığında, diğinde anlamına geliyor, biliyor musunuz? Dığında biliyorsunuz zaten, bunu öğrenmiştik. Şöyle yapalım. Aktif kısaltmasına bakalım. Once I have finished my homework, I have watched T V. Once I have finished my homework, I watched T V. Ben diyor ödevimi bitirdiğimde e, televizyon izledim diyor. Ama present perfect'lerle ifade etmiş bunu. Gözden kaçırmayalım arkadaşlar. Kısaltmamızı da yaparken de once dedikten sonra once verb ing'miz gelecek, finishing ya da having finished şeklinde my homework dedikten sonra devamı aynı olacak arkadaşlar. I have watched T V, yani şu cümlemiz olduğu gibi buraya gelecek. Anladınız mı? Aktif kısaltması bu şekilde.
Anlaşıldı.
Evet sir.
Güzel. Ee, bir de pasif kısaltmasına bakalım. Pasif kısaltmamız nasıl olacakmış? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Once you are bitten by a dog, you must see a doctor. Sen bir köpek tarafından ısırılı, ısırıldığında doktoru görmelisin diyor. Doktora gitmelisin diyor arkadaşlar. Şimdi burası pasif, gördünüz mü? Be verb üç.
Evet.
Evet.
Hemen bunun pasifinin de kısaltmasını yaparken de once'dan sonra once bitten by a dog. Buradaki by'ı zaten biliyorsunuz. Devamı da you must see a doctor şeklinde olacak sevgili arkadaşlar. Var mı bir sıkıntı?
Hayır.
Yok. Güzel. Buranın da son olarak bir ekran görüntüsünü alın arkadaşlar. Şimdi biraz birkaç cümleyle egzersiz yapmaya çalışalım. Tamam. Ekran görüntülerinden faydalanabilirsiniz ama zaten bir grubun elinde zaten notlar var. Onlar da dahil olabilir egzersize, sıkıntı yok. Evet. Şimdi ben bir cümle yazacağım. Siz de onun kısaltmasını nasıl yaparız? Kuralları bozmadan yapalım mesela. Cümlemiz şu olsun. While she was watching T V. Sözlü olarak söyleyeceksiniz arkadaşlar bunun cevabı bana. While she was watching T V, G yok, olmaz. She was eating some snacks. Çevirelim. O televizyon televizyon izlerken e, biraz atıştırmalık yiyordu şeklinde çevirimizi yapalım. Evet, buna göre bir düşünelim bakalım. Ee, öncelikle aktif mi pasif mi burası arkadaşlar? Was watching demiş.
Aktif.
Tabii ki bunu gözden kaçırmayalım lütfen.
Aktif.
Aktif, aktifse aktif kısaltmalarını yapacağız while'la ilgili. Bakın, kısaltmalarını diyorum. Demek ki while'ın birden fazla kısaltması var. Bunları da şu şekilde belirtelim. Nasıl olmalı gençler? El, el, el kaldıralım arkadaşlar.
Deneyeyim mi sir?
Maşallah maşallah, elleri elleri. İyi, en azından biraz moral moral buldum arkadaşlar. Şimdi iki tane kısaltması var, doğru mu? Birini biri söylesin, diğerini başka biri söylesin. Birini Büşra söylesin.
Söyleyeyim. While watching
While dedikten sonra watching, ama bu kadar mı sadece? Değil. T V cümlemizin devamı aynı.
T V. Evet.
While watching T V yan cümlemiz, yani bağlacın olduğu cümle burası. Ana cümle burası. She was eating some snacks. Evet, bu bizim birinci kısaltmamızdı. While'dan sonra verb ing geliyordu. İkinci kısaltmamız nasıl olacaktı? Ee, Enise?
Ee, aktif cümlede kısaltırken while'ı atabiliyorduk. Watching T V.
Sadece watching T V diyeceğiz. Gayet güzel bir de açıklama geldi Enise'den. Tam öğretmen olacak kız. Vallahi billahi. Evet. Arkadaşlar, bu şekilde bir tane daha yapalım. Bir cümle daha yapalım. Ee, nasıl diyelim bunda da? Hangisini seçelim? After he was found, after he was found uh, alive, he was sent to hospital. Bunu bana kim çevirsin? El kaldıralım. Halil çevirsin. <laughs> Halil elini indirdi hemen.
Gençler, çevirelim ya. After he was found alive. Rabia?
O e, yaşam yok canlı bulunduğunda hastaneye götürüldü.
Bunu after diyor.
Bulunduktan sonra pardon.
O canlı halde bulunduktan sonra hastaneye,
Götürüldü.
ama sent diyor burada. Sent.
Gönderildi.
Heh, hastaneye gönderildi. Tamam mı? Ambulansla hastaneye gönderilmiş. Peki buna göre arkadaşlar bunun kısaltmasını nasıl yapabiliriz? Öncelikle soruyorum. Bizim bağlacımızın olduğu cümle kısaltma yaparken baz alacağımız bağlacımızın olduğu cümle aktif mi pasif mi?
Pasif.
Pasif.
Evet, çünkü be verb üç var. Buna göre after pasif kısaltması yapacağız. Doğru mu arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Acaba nasıl yapmalıyız? Hadi bakalım bir düşünelim nasıl yapacağız? Üç şekilde mi yapacağız? Dört şekilde mi yapacağız artık? Halil yapsın bir tanesini.
After being found alive, he was sent to hospital.
Güzel. After being, arkadaşlar be verb üçten dolayı pasif yapımızda after being found alive şeklinde he was sent to hospital dedik. Başka nasıl olacak? Maşi de söylesin bir tane de.
After'ı çıkarıp being found alive diye devam edebiliyoruz.
Being found alive da diyebiliyoruz arkadaşlar. Devamı aynı olacak şekilde. Başka var mı yapabileceğimiz bir şekil?
Evet.
Nasıl olacak? Onu da kim yapsın o zaman? Bir tane daha var arkadaşlar. Onu da siz birini yapsın. Hadi başka biri yapsın. Daha bir...
Having been count, found. Ben okuyamadım ama sir.
Sümeyye sensin değil mi o ses? Senden geliyor.
Evet sir.
Having been found. Değil mi arkadaşlar? Found alive. Yani ikisi de olabiliyor. Sümeyye senin okuyamaman gayet normal ya. Sen İngilizceyi yazıldığı gibi okuduğun için <laughs> o yüzden sıkıntı yok yani. Arkadaşlar bir tane daha yapalım. Şurada biraz yerimiz var. Orayı da dolduralım. Ona da ne örneğini yapalım biliyor musunuz? Since demeyelim de yok. Ne diyelim? Before yapayım ya ona da. En çok çıkanlar bunlar çünkü. Before he was arrested. Before, before he was arrested, uh, he uh, talked to his wife. Ne diyor burada? Bana biri çevirsin burayı. Before he was arrested, he talked to his wife. Hadi.
Tutuklanmadan önce karısıyla konuştu.
Güzel. Buna göre birinci taraf, şimdi before kısaltması yapacağız arkadaşlar. Bağlacımız before olduğu için. Peki birinci tarafımız aktif mi, pasif mi?
Pasif.
Pasif.
Evet, birinci tarafımız pasif. Buna göre nasıl yapacağız? Şerife yapsın bir tane de.
Pasif.
After being arrested.
Güzel. After. After nereden çıktı Şerife ya?
I before.
Before being kaç dersiniz vardı bugün? Bugün kaç dersiniz vardı?
Beş. Bizden önce bizden önce aynen beş.
Beşti sanırım.
Siz beş saattir derste miydiniz derse başlamadan?
Evet.
Ee, olabilir, evet. Bundan dolayı biraz dikkat dağınıklığı olabilir arkadaşlar. Gençler, bağlaç kısaltmaları bu şekilde. Bu örnekleri de ekran görüntüsüne alın ve defterinize e, egzersiz olarak geçin. E, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bağlaç kısaltmalarını da böylelikle bitirmiş olduk. Bundan sonra iki grupla eşit bir şekilde eşit seviyeye geldik şu anda. Sıfırladık olayı. Testlerimizi çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, bir, bir dakika ders kaydımızı durduralım.
Sir.
Bir dahaki derse görüşürüz diyelim.